Düşünsene 63 okunmamış mesaj. Her görmezden geldiğin mesaj aslında enerjini çalıyor. Sadece okunmamış mesajdan bahsediyoruz. Ne zarar olabilir ki? O ekranda duran bildirimi sadece bir sayı olarak görme. Zihinsel baskı, arka planda çalışan açık pencere gibi çalışmaya devam ediyor. Normalde hepimiz aynısını yapıyoruz. Sonra cevaplarım, şimdi değil sonra bakarım. Okunmamış dursun, şimdi arasam uzar diyoruz. Ama bu sonralar birikiyor. Okunmamış e-mailler, bekleyen WhatsApp mesajları, dönmediğimiz cevapsız aramalar. Sonuçta herkes gibi sadece erteliyoruz. Bizi nasıl etkileyebilir ki? Maalesef etkisi büyük çünkü bu mesajlar sadece telefonda değil aklında da yer kaplıyor. Kaçtığın her mesajı bir enerji bloğu gibi hayal et. Her cevaplamama beyninde açık bir sekme gibi çalışmaya devam eder. Ve bu da seni yorgun, huzursuz ve dağınık yapar. Bence buna ihtiyacın yok. Yani cevaplamadığım her mesaj arka planda beynimi meşgul ediyor diyorsun. Aynen öyle. Ve fark etmesen de o mesajlar yavaş yavaş özgüvenini de azaltıyor. Açıkçası özgüvenle ne bağlantısı var anlayamadım. Nörobilimde buna Zeigarnik etkisi diyorlar. Yarım kalan işler zihnini sürekli meşgul eder. Özellikle duygusal yükü olan, mutlaka dönmen gereken ama ertelediğin durumlar stres seviyeni artırır, odaklanmanı bozar ve ruh halini düşürür diyelim. Peki çözüm nedir? Ne yapmak lazım? Çözümü söylemesi kolay, yapması zor. Kaçmak yerine yüzleşip belirsizliği ortadan kaldıracaksın. Bu kadar basit. Yani mesela borç aldığın biri hatırlatma atıyorsa kaçmak yerine mevcut durumum bu, konuşup bir çözüm bulalım de. Ya da ilgilenmediğin bir teklif sunuluyorsa kibarca şu an ilgilenmiyorum, fikrim değişirse ben size döneceğim yaz. Emin ol zorlansan da verdiğin her cevap sadece telefon ekranını değil, zihnini de temizleyecek. Yani mesajları cevaplamadan silmek işe yaramıyor. Sadece cevaplayınca özgürleşiyoruz. Aynen öyle. Her kapattığın açık dosya sana odaklanma gücü ve enerji olarak geri döner. O yüzden hemen bugün en çok kaçtığın mesajları bul ve dönüş yap derim. Zaten rahatladığını hissedeceksin. Tamamdır, söz vermiyorum ama deneyeceğim.